Ya şimdi seyrettik, ben buna bayılıyorum. Bu konuşanların en sevdiğim bölümlerinden bir tanesiydi bu biraz önce seyrettiğimiz. Ama şey, hani dedik ya mesela sıradan dediğimiz insanlar işte çok daha renkli, hiç sıradan değil ama bir o kadar da galiba e, hoşgörülü, bir o kadar da rahat, kendine güveni var.
Çok tatlılar. Abi toplum öyle zaten bizim abi.
Yani ya bize yıllarca yanlış anlatmış olabilirler mi acaba kendi ülkemizi, kendi insanımızı?
Evet.
Normalde derler ki biz işte kendimizle ilgili böyle şakaları çok sevmeyiz bilmem ne falan filan. Ya Cem Yılmaz hep söylüyor ya, öyleyse eğer Nasrettin Hoca nasıl bu topraklardan çıktı diye.
Evet.
Yani sahiden seyrettiğimiz bu kadar kendiyle barışık, kendiyle şakalar yapabilen, kendisine yapılan şakaları bu kadar hani toleransı yüksek bir şekilde karşı şakayla devam ettirebilen müthiş bir mizah yani.
Abi e, şimdi zaten bizde bence to- toplum da öyle. Yani en azından toplumun öyle bir kesimi var. Ben bizim kitleyi çok seviyorum. Bu arada çok da güzel bir kitle oluşturduğumuzu düşünüyorum. E, çok hepsine sevgilerimi iletiyorum buradan. Zaten bu arada mizah yapan insanlar kendiyle barışık insanlardır. Sen şimdi mesela kendinle ilgili şaka yapıyorsundur. Kendi eksikliklerinle ilgili ki bölüm başlarken kamerada bayağı bir eksikliğini gördün diye düşünüyorum. <laughs> Dolayısıyla yani kendinle e, bizim kitlemiz de kendisiyle çok barışık. Ee, yani bence hoşgörülü. Bence bizde otoritelerde problem var. Yani bizde e, şeyde problem yok. Bence yani daha doğrusu şöyle, toplumun problemi e, daha az otoriteden. Otoritenin daha büyük bence problemi var otoritelerin. Yani bu e, bunu genel bir tanım yapmadan söylüyorum. Bütün e, alanlarla ilgili söylüyorum otoriteler derken. Daha söz sahibi insanlar daha toplumun gerisinde insanlar. Toplum yani onun daha ilerisinde olması gerekir. Ama daha gerisindeler. Mesela e, şeyde de bizim her yerde bütün gösterilerimiz öyle ya. Bir sürü yani normalde bunlar yan yana hayatta gelmez dediğin şeyler e, birlikte geliyor ve beni bu çeşitlilik çok heyecanlandırıyor. Yani tek bir kesime e, oynasaydım yani yine kitlem yüksek olsaydı e, ama e, tek bir kesime oynasaydım daha mutsuz olurdum. Herkese hitap etmek çok daha mutlu ediyor. Zaten bizim idollerimiz de öyle yani. Ben çocukluğumdan beri izlediğim en beğendiğim insanlar toplumun her kesiminin güldüğü, eğlendiği insanlar.
Kim senin idolün mesela? Ya da idollerin?
Ya ben mesela e, tabii ki rahmetli Kemal Sunal'ın filmlerini, e, Şener Şen'in filmlerini Ertem Eğilmez e, başlığıyla da bunu genelleyebiliriz. Sadık Şendil'in senaryosunu yazdığı filmlerin hastasıyım. E, işte İhsan Yüce'nin de öyle.
En çok hangi filmi seversin mesela? En çok sevdiğin Kemal Sunal filmi söylesene bana.
Vallahi e, en çok İhsan Yüce'nin yazdığı olacak ama Kibar Feyzo.
Ben de Kibar Feyzo bir.
En çok bence bana göre yani hem toplumsal hiciv hem komedi düzeyi çok yüksek. Her şey muhteşem. Müzikal. Yani e, yerel bir müzikal. E, ve dahiyane bir iş bence.
En sevdiğin Şener Şen filmi?
E, Şekerpare.
Hmm.
O da müthiş mesela. O da hem hem hiciv müthiş.
İlyas Salman değil mi?
İlyas Salman da e, çok büyük aktördür. E, o son uzun yıllardır sinemalarda göremiyoruz bununla ilgili. E, üzgünüm yani. Bir an önce bir yerde izlemeyi çok isterim. Ben e, muhteşemdir yani gerçekten e, bu işte bu filmler bizi, bu işi yapmamızın nedeni o filmler işte.
Çiçek Abbas da müthiş değil midir ama?
Yani onlar bizi zehirlediler yani. Yani o kadar eğlendik ki yani dünyadaki en mucizevi şeyin e, bu olduğunu düşündük ve bu tutkuyu edindik yani.
E, dolayısıyla çok e, hepsinin, e, ölenlerin hepsine Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun. Mesela çok ihmal edildiğini de düşünüyorum sektörel anlamda da. Mesela keşke Sadık Şendil günleri yapılsa. Sadık Şendil senaryo günleri, yazarlık günleri yapılsa. Çünkü Türk tiyatrosunun çok önemli bir yazarı zaten. Gelmiş en büyük yazarlarından biri. Üzerine bir de e, senarist olarak Türk sinemasında çok çok önemli bir isim. Ve mesela hiçbir yerde e, anıldığını da görmedim çok. Yani bununla ilgili bir girişim yapılsa bütün desteğimizle de yanında oluruz diye buradan da söylerim. Hem sektörden hem sektör dışından. Ee, İhsan Yüce de rahmetli yine çok değerli bir isimdi. O da Kibar Feyzo'da oynar aynı zamanda. Çok şey oyunculuğuyla bilir. En çok e, yani dediğim gibi o kitlelerde e, gülerek, eğlenerek büyüdüğümüz için farklı kesimden arkadaşlarımız da vardı, okul arkadaşlarımız. Hepsini bir araya getiriyordum mesela ben kendi okul grup, e, kendi aktivitelerimde. Hepimiz birlikte aynı şeye gülüyorduk. Yani bu ayrışma biraz otoriter figürlerin bize e, empoze etmeye çalıştığı e, diye bir şey düşünüyorum. Yoksa bu toplumun e, genlerinde normalde e, kardeşçe eğlenmek var. Birlikte eğlenmek bizim çok kültürümüze, e, çok genlerimizde olan bir şey.
Şimdi ben e, programın başında söyledim ya, yani şu anda mesela konuşanlara gelmek istesek herhalde üç ay sonra falan insanlara.
Herhalde üç ayda da bulamayabilirsin bu arada.
Ha ben mesela o kadar çok seninle hani arkadaşlığımızı insanlar bildiğinde şey oluyor ki işte konuşanlara gelmek isteyenler sürekli böyle bir hani talebi görüyorum evet. Ben orada. Benim dışımda da herkes farkındadır zaten gelmek evet. isteyenler.
Cemiyet hayatından falan böyle acayip isimler lan onlar, ben ulaşamamış mı kimseye falan diyorum ben mesela duyunca. <laughs> Acun abi ulaşırdı diyorum onlara, oradan ayarlayabilirlerdi diye düşünüyorum. Yemin ediyorum bayağı ben bu adamı bilmem ne şeyinden hatırlıyorum. Başka bir...
Şimdi mesela ben geçenlerde bir böyle bir gazeteci birinin böyle bir eleştirisini gördüm falan.
Benle ilgili mi?
Ee, evet ondan sonra işte baktım mesela RTÜK e, galiba RTÜK'ün böyle bir şeyi var.
Evet.
Toplumun mesela başlık şu: toplumun aile yapısına ve ahlakına uygun olmayan diyaloglar geçtiği için eleştiriliyorsun. Eleştirenlerin işte.
Toplumun aile yapısına uygun olmuyor.
Şimdi eğer toplumun aile yapısına ve ahlakına uygun olmayan diyaloglarsa bunlar, bu kadar talep hangi toplumdan geliyor?
<laughs> Ya işte abi bu zaten...
Yani diyorum sana üç ay sonraya sıra var. Şu anda sen deneyebilirsin gitmek isteyenler.
Evet. Bu arada sadece tek başına bir izlenme yok. Biz bayağı nitelikli büyük bir kitle tarafından izleniyoruz. Yani e, eskiden de mizah dergilerine mesela para verirlerdi, hatırlarsınız.
Tabii canım.
E, bu kitle çok e, şey bir aydın bir kitleydi. Yani Türkiye'de en kaliteli mizah tüketicisi onlardı. Şu anda da dijitalde dişinden tırnağından arttırıp e, milyon sayı insan e, üye oluyor, izliyor seni. Dolayısıyla çok kaliteli ve çok aklı başında bir kitleye hitap ediyoruz. Biz hiç üzerimize alınmadık o şeyi, o tanımı.
Ya birazcık garip garip şeyler oluyor ama.
Onları bu toplum tanımadıkları, yani hem toplumu tanımadıklarını düşünüyorum, hem haksızlık ettiklerini düşünüyorum. E, ben bu arada ahlakla alakalı herhangi bir eleştiri hiçbir şekilde üstüme alınmıyorum. Ne kendimi ne seyircilerimin.
Ya zaten konu, şimdi konuşanları konuşuyoruz ama ya geçen çok acayip bir şey oldu. Hakikaten artık acıklı bir hal bu. Ee, bir haber kanalında kar yağıyor İstanbul'da hafta sonu. Ee, Bir sunucu bir hanımefendiyle stüdyoda dışarıdaki yani sokaktaki bir beyefendi e, konuşuyorlar. Beyefendi muhabirlik yapıyor. Yani hava durumunu anlatıyor falan. Hanımefendi spikerlik yapıyor, sunuculuk yapıyor. Merkeze sorular soruyor. O kadar güzel ve medya, o kadar tatlı bir konuşma geçti ki aralarında. İşte dedi ki ya çok hoş görünüyorsun dedi o karların altında. Beyefendi hanımefendi dedi ki siz de sen de çok hoş görünüyorsun o beyaz kıyafetlerle falan. Ya çok güzel bir an. Hayat o an güzelleşti derler ya, öyle bir an. Ya üstüne yazılanları falan sosyal medyada bir görün ya. Ne ahlaksızlıkları kaldı, ne terbiyesizlik.
Abi işte o toplumun yansıması değil ya.
Ya tamam da işte yani ya bir düşün ya, azalarak bitin artık yani bu, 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 bu nedir bu yani, ben bunu anlamıyorum artık.
Abi o işte şey ya, o, o adamlar o daha demin bahsettiğim.
Ya sana gelene kadar bu bile oluyor artık yani.
Evet evet o başka troll dediğimiz tayfa işte abi o. Trollükten kast şey değil.
Ya hiç ben sana söyleyeyim ben hiç troll zannetmiyorum.
Maaş alan trollden bahsetmiyorum abi.
Böyle
Abi abi bak troll bir trollük bir karakter biçimidir abi. Maaş almaktan, görevli trollden bahsetmiyorum ben. Troll dediğim tanım hayatta çok mutsuz olan ve başkalarına gömerek kendini daha iyi hisseden. Yani birine ahlaksız diyerek kendini daha ahlaklı, birine e, salak diyerek kendini daha zeki hisseden bir e, ruhtan bahsediyorum troll derken. Troll dediğim o. Yoksa yani ama sayıları çok düşük be abi. Sayıları yüksek olsa orada göründüğü kadar e, bu kadar e, zıt olmaz. Yani şimdi şöyle bir durum olsa yine diyeceğim ki sayıları yüksek olabilir. Mesela biz eski televizyon sisteminde reyting alıyor olsaydık, eski reyting sistemi yani Free T V'deki reyting sistemi biraz tartışmaya açık bir reyting sistemi. Ama bizim zaten profil profil, sayı sayı, kaç kişi izliyor, kim izliyor belli. E burada hmm. atılan tweet sayısıyla üç bin tweetle gündem oluyorsun abi zaten. Hiçbir önemi yok ki bunun yani. Bence yani üzerine konuşmaya değer bulmuyorum ben.
e, sen çok çok yoksul ama çok paylaşımcı bir aileden geliyorum demişsin sen.
Evet.
E, ya çok yoksul bir aile. Biraz anlatır mısın aileyi?
Ya şöyle dramatize etmek istemiyorum. Çünkü bu ülkenin ya da işte yani dünyanın büyük bir kısmı yoksul. Yani bu benim biricik bir travma olmadığını biliyorum bunun. Ama evet çok yoksul bir geçmişten geliyorum. Ee, ama böyle hep şeydi yani soframız kalabalıktı. Yani bir çeşit yemek yiyorsak da bunu böyle hep böyle başkalarıyla yani bir misafirle beraber yiyorduk bunları.
Hmm.
Ve çok hoşgörüyle, sohbetle büyüdüm. O konuda çok şanslıyım. Yani babamın da bana böyle şey tavsiyeleri olmazdı. Uyanık ol, işini bil falan böyle tavsiyeler olmazdı. Hep yalan söylemeyin, hırsızlık yapmayın, paylaşımcı olun. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun buradan. Hep böyle tavsiyeler oldu. Annem de keza öyle e, şeydi. Şöyle şeyler oluyordu. Mesela ben e, işte okul çıkışı bir yere gitmişim. Üç tane arkadaşım, e, bir kız iki erkek, üç tane arkadaşım e, gelecek. Onları bekliyorum. Arıyorum. Annem güzel bir yemek yaptığı için bize gitmişler. Biz de e, yemek yiyorlar. Yani ben sonra onu öğrenip ben gidiyorum. Ben de yani ben olmadan hani güzel bir yemek varsa evde gidip yemeğe gidiyorlardı. Yani o kadar bir e, paylaşımcı ve e, böyle iç içe kaldı ki arkadaşlarımın aileleri de öyleydi bu arada, yakın çevrem. Benim büyük şansımdır. O yüzden kalabalıkları herhalde ondan seviyor olabilirim. Belki bilmiyorum bilinçaltımda. Çocukluğumdan beri hep böyle bir sürü e, tanımadığımız insanla e, böyle e, ekmeğimizi bölüşmeye çok alışkınız yani. Şu anda da elimizden geldiğince e, şey yapmaya çalışıyoruz. E, özellikle hayvanlar başta olmak üzere e, yardımda destek olmaya nacizane çalışıyoruz.
Geçenlerde ortak tanıdığımız senin konuşanlardan önceki dönemini de bilen bir arkadaşımızdan ben e, böyle konuşurken hatta seni de aradık sonra konuştuk.
Konuşanlara gelene kadar böyle işler hep çok iyi gitmiyor galiba, değil mi?
Çok iyi gitmiyor. Çok e, iyimser bir <laughs> çok bir masal gibi kalır benim e, iş sürecimde. Ben bayağı e, yani e, gerçekten hani benim bir de şöyle e, başarılı olduktan sonra başarısız dönemden konuşmak çok zevklidir normalde. Ama benim e, o kadar büyük e, zorluklardan ve o kadar uzun e, süre çalıştım ki, zorluklarla mücadele ederek o kadar uzun süre çalıştım ki ben anlatınca bayağı moralim bozuluyor.
Ne oldu bir anlatsana spesifik olarak.
Yani hala şey değil. Hani o günlere ya, anıp e, gurur duyamıyorum yani. Hala travmatik geliyor. Ya ne, ne oldu? Tek
Ne oluyor mesela? Sen üretiyorsun ama karşılığını bulmuyor galiba. Başka mu?
ya abi şimdi şöyle, birincisi ya şimdi benim ya ya para zaten yok da o zaten çok kişinin şöyle bir durum vardı.
Para yok.
Benim şöyle sorumluluklarım da vardı. Evi de geçindirmek zorundaydım. Yani hem evi geçindirip hem e, şeydir, hem etrafındakilerin onayını alıp, yani insanların meslek olarak görmediği bir şeyle ilgili onayını alıp hem evi geçindirip hem de bu piyasadaki e, bu saçma sapan e, yani bu piyasadaki adil olmayan sistemde var olmaya çalışmak. Üçü birden çok zorladı beni. Yani dolayısıyla ama o kadar tutkuluydum ki artık benim için bir başarılı olma şeyi değildi yani. Benim için başka bir senaryo yoktu yani. Başarılı, başarısız artık. Zaten şöyle oldu abi, iki bin on sekizden sonra benim babamı kaybettim iki bin on sekizde. Sonra ben bir yerde amin bütün ölmüşlere.
Allah rahmet eylesin tekrar.
Sonra bir yerden sonra ben şey dedim, maaşlı senaristlik işimi bıraktım. Ve stand-up'ta da artık kulaktan kulağa böyle ucu ucuna yani dolduruyordum salonu. Ufak salonu doldurarak da ucu ucuna geçinebiliyordum artık maddi olarak. E, ve ben şey dedim, yani ben artık bu işten başka bir şey yapmayacağım. Başarılı olup olmamak da umurumda değil dedim. Başka türlüsü elimden gelmiyordu. Mesela görüşmeye çağırıyorlardı. O gün için böyle afilli bir teklif alıyordum. Yine X bir yerde metin yazarlığı, görüşmeye bile gitmiyordum mesela. Çünkü artık şeydim yani, bu şekilde işler daha iyi giderse gider, gitmezse ben burada Leman Kültür'e devam ederim e, şeyindeydim. Ondan sonra ben hayata böyle bir tavır aldıktan sonra her işim rast gitmeye başladı abi. Tek bir dönüm noktası yok. E, çok uzun süre minik minik giden, ilerlenen bir başarı hikayesi var ama iki bin on sekizden sonra benim karşıma da hep iyi insanlar çıktı abi. Yani ondan önce mesela bir sürü kazık yedim. Ayrıntıya girmek istemiyorum. Ee, çok o enerji istemediğim için, bir de bir anlam olmadığı için dramatize ediyor gibi olacağım. Ama e, iki bin on sekizden sonra hep de karşıma iyi insanlar çıktı yani. Dediğim gibi yani evet çok zorluk çektim ama benden şöyle bir durum var. Mesela Martin Eden kitabını okuyun. bin dokuz yüz yılında geçer Amerika'da. Orada da aynı sektörel travmalar var.
Hmm.
Dolayısıyla e, bu biricik bir sorun değil. Yani bu hem bir yandan rahatlatıyor beni. Bu bütün dünyanın uğraştığı, bütün insanlığın böyle bir sanat sepet işleriyle uğraşan herkesin başına gelebilecek bir şey. Bir yandan da üzüyor. Çünkü bu herkesin başına gelen bir şey. Mesela bizden çok daha yetenekli başka alanlarda hayatı boyunca hiçbir zaman baş, çalışmasının karşılığını alamayan insanlar da var.
Var.
Yani ben kendime öyle deyince bir moral de oluyor bana. Yani biricik bir travma olmadığını, yani gerçekten de hani babam mesela göremedi e, hayatımdaki iş anlamında olumlu gelişmeleri. Ama mesela annem de göremeyebilirdi. Yani o yüzden mutluyum. Yani mesela Ahmet Uluçay rahmetli çok yeteneklidir. Bence dehadır, sinema dehası. Bir film çekebildi sadece olanaksızlıktan.
Yani o kadar şu hikaye var ki böyle. Yani o, e, yine Oğuz Atay örneği. Uzun yıllar verilmesi gereken kıymet verilmedi mesela Oğuz Atay'a. Çok sonra, çok geç verildi. Yani bir e, bir sürü işte bu olabilir. Dolayısıyla e, bir sürü hayatı boyunca çalışıp karşılığını hiç alamayan örnekler de olduğu için ben yine de kendimi şanslı hissediyorum. Yani hiç yolunda da girmeyebilirdi. Yine görece genç denilebilecek bir yaşta işler yoluna girdi.
Acun'a sormuştum ben sizin nasıl tanıştığınızı. Canlı yayında sordum hatta burada programda. Acun anlattı ama bir de senin tarafından dinleyelim. Nasıl, ilk nasıl tanıştınız Acun'la? Yani senin Exxen'e geçişin.
Konuşanları çektik. Çok başarılı olduk filan. Biz YouTube'da abi e, böyle e, düşündüğümüzden çok daha hızlı ilerlemeye başladık. Yani bizim onuncu bölüm geldiğinde ben artık büyük sahnelerde kapalı gişe stand-up'a başlamıştım. Ve e, harbi oyunumuz falan belli oldu. Ve bana o arada şey geliyordu. Platformlardan telefon geliyordu. Sizle çalışmak istiyoruz diye. Ben de bu işte tanınabilirliğinin ne kadar önemli olduğunu bildiğim için marka değerinin, ben daha YouTube'da kalmak istiyorum diye cevap veriyordum. Bunlardan bir tanesi Exxen'di. Hmm. O zaman Mert galiba aradı. Tam hatırlamıyorum. Exxen'den çalışanlardan biri aradı. Yöneticilerden biri. E, randevuya çağırdı. Ben YouTube'da devam edeceğim dedim. Sonra ben yine şehir dışında bir oyundayken, turnedeyken e, şeyde Antep Açık Hava'da galiba sahneye çıkacaktım. Tam hatırlamıyorum. E, oradayken e, Acun abi aradı. Acun Ilıcalı. Dedi ki merhaba ben Acun Ilıcalı, işte e, çok tebrik ediyorum kardeşim falan. Sağ olsun güzel şeyler söyledi. Biz dedi görüşmemiz lazım dedi seninle bu hafta e, programla ilgili. Ben dedim ki abi dedim e, işte benim turnem var. Beş şehir üst üste turneye gidecektim. Ya şu ara dedim görüşemeyiz. Hani böyle böyle bir yoğunluk var. E, bir yandan da şimdi görüşürsek ulan nasıl hani hayır diyeceğiz gibi bir hani şey de var yani o yüzden hani birazcık şey öteliyordum, bahane de oluyordu yani gitmemek. Dedi ki ben seni uçağımla aldırıyorum. Tabii böyle alternatifler de düşünmediğim gibi yani dolayısıyla <laughs> böyle bir data olmadığı için ben de hani uçakla aldırabileceği gibi mazeretlerim benim datamdaki mazeretler.
İşte bu ya.
Hani normalde e, Türk Hava Yolları uçuşları ona göre uygun değil vesaire gibi mazeret duyabiliyorsun. Aldırıyorum kardeşim dedi, işte şu saatte dedi şurada görüşelim. Beni Dalaman'a havaalanına aldırdı sağ olsun. Ekipten dört kişi gittik. E, konuştuk. Orada abi e, bize daha önce yapılan diğer platformlara nazaran ya ben çok provoke olmadım abi bak yemin ediyorum videomuz da var ekiple.
Uçak bir direnci kırdı ama değil mi?
Üç kişi böyle bizim ekipten bayağı hani en kendini bozmaz diyeceğin adamlar böyle saçma sapan yani görsen hani hakikaten evet ha böyle bayağı yolda övmeye başladılar Exxen'i.
Bu Acun da ne kral adammış falan.
Böyle bir proje falan yani daha öyle benim ama ben o kadar uzun yıllardır e, çalışıyorum ki böyle şeydi ya kafamda seksen tilki dolanıyor abi o sırada böyle e, uçaktaki en düşünceli adamdı yani pilottan daha ciddiydim abi uçakta. Sonra geldik abi konuştuk falan gerçekten verdiği yani sorduğum soruların hepsine yüzde yüz rahatlatarak cevap verdi ve ben abi ben ilk şeyim benim bağımsız e, tavrımı yani bağımsızlık, bağımsız ünlü olduk, bağımsız güçlü olduk, bağımsız büyük sahnelere çıkıyoruz ve bunu kaybetmek istemediğimi söyledim.
Ne sordu mesela yani o?
Yani bu arada bağımsız kalabilecek miyiz Exxen'de?
Bize herhangi bir sansür girişimi veya herhangi bir şakalarla ilgili öyle yapmayın şöyle yapın gibi bir şey. Çünkü ben biliyorum televizyoncu kafasında vardır böyle şeyler. Olacak mı diye sordum. Kesinlikle yüzde yüz garanti verdi ki kimse veremez kolay kolay. Zaten bu arada Acun abi sözünü o kadar tutan bir adam ki çalışanlar bilir.
Tabii.
O sözleşme falan ayrıntıdır yani. Bir süre sonra çalıştıktan sonra anlıyorsunuz. Ee, beni tanıyanlar da bilir. Ben kimseye böyle peşin peşin övmem yani.
Hiç sonra şey olmadı mı Acun sana ya şunu yapmasak falan ya da o ekipten biri müdahale olmadı mı?
Yok. Yok. Hiç. Sıfır. Hiç. E zaten o yüzden RTÜK, <laughs> RTÜK engel oldu, kaldırdı. Keşke müdahale etseydi. <laughs> Yani o yüzden sözünü tuttu gerçekten. Hiç müdahale etmediler. Ve benim YouTube zaten bir adımdı. Sadece tarzım yanlış oldu. Yani YouTube'da mesela şeyi bilemedim. Biz o zaman otuz bölüm bizim iki yüz milyondan fazla izlenmişti. Yani yedi milyon izlenmiş ortalama bir bölüm. iki yüz on milyon hatırladığım kadarıyla. E ben zaten şey diye düşündüm. Bunları izleyen izledi yedi milyon. Hani o yüzden kaldırılabilir miyiz dediler. Kaldırın dedim yani. Ben direnseydim kaldırmayın diye kanalda beni dinlerdi yani. O hmm. inisiyatifim vardı. Tamam dedim, zaten bir bölüm yedi, yedi milyon izlendi. Ama gerçekten e, iyi anlamda söylüyorum, şey büyük sürpriz oldu. Bizim her bölümü alışkanlık haline, bazı bölümleri alışkanlık halinde tekrar tekrar izlemek istedikleri ve yeni kitlenin daha da katlanarak artacağını ben hesap edememiştim hmm. ve şey gibi yaptık YouTube işini yani. Dükkanımız karşıya açılmıştır gibi bir <laughs> hani camı alsam bu amatörlükte yönettik yani o krizi. Dolayısıyla e, bayağı otuz bin tweet e, tepki gördüm.
Hmm.
Yani İzmir depremiyle ilgili on iki bin tweet atıldı diye biliyorum.
Ama hak ettim diyorsun galiba o. O eleştirileri hak ettim diyorsun.
Evet, evet, evet hak ettim. Yani e, en azından samimi olanlarını e, hak ettim. E, onların da canı sağ olsun. Yani bunlar sevgiden kaynaklanan e, şeyler. Onları çok seviyorum ve e, bana da bir şey öğretti işte o süreç. Bak bu dersi çıkaramazdım eğer öyle bir tepki gelmeseydi. Bana benim iyi niyetli abi yapılan her şeyin benim için başımın üstünde yeri var.
Tabii.
Yani eleştiri olur bu, bu e, bir ne bileyim üzerine yapılan bir yakıştırma olur. İyi niyetteyse abi orada her türlü bir hoşgörü şeyi buluyorsun. Ben çok hoşgörü, devir hoşgörü devri abi. Yani zaten bizim kitlemiz de öyle. Ben tam olarak seyircilerimle aynı hoşgörüye sahibim yani.
Benim en televizyonlarda sevdiğim işlerden bir tanesiydi Bir Kadın Bir Erkek. Sen oranın senarist grubunda yer almışsın.
Evet. Ee, ben çocuklar olduğunda yoktum senaryo grubunda. Yani çocuklardan önceki sezonda vardım.
Ha ben de yokum orada.
<laughs>
Seyirci olarak. <laughs> Bak Mehmet Bey.
Ee, ve bu arada bir sürü değerli senarist vardı. Ee, onlarla beraber çalıştım. Şöyle oldu. Ben oranın yapımcısı Müge Turalı'ya böyle daha no name bir senaristken sunum yapmıştım ve bir tane çok iyi e, o, o dönem için çok farklı bir format satmıştım. <laughs> Yine satamadığım, e, kanala satamadığımız formatlardan bir tanesi. O çok beğendi benim kalemimi. Sonra o da kanala satamadı. Bana avans verdi falan o zaman. <laughs> E, kanal yine çok riskli buldu. Değişik bir tarzı vardı. E, riskli buldu. E, dedi ki ama Müge abla ben senin kalemini çok beğendim. E, bir erkek bir kadın e, bu sene sen de olur musun senaryo grubunda?
E, severek kabul ettim. En de eğlenerek çalıştığım işlerden, yazdığım işlerden bir tanesidir. E, ve dünya çapında bir oyuncuyla çalıştık orada, Demet Evgar. Emre de çok iyi oyuncudur bu arada ama Demet e, işi başka bir seviyeye çıkardı.
Tabii tabii.
Yani senaristin elini çok rahatlatan e, bir oyuncudur.
Tabii tabii.
E, öyle oldu. Onun gibi çok iş var abi. Yani çok böyle bayağı bilindik işlerde e, onun gibi demeyeyim yani çok değerli bir iş bir erkek kadın ayrıca ama başka bir sürü bilindik işlerde de çalıştım senarist olarak.
Bir şey soracağım sana. Konuşanları hiç reddeden oldu mu?
on bir yerden reddedildi abi.
Üf.
Söyledim bir kere de abi.
Hayır, ben iki tane örnek anlattın ama hani onun dışında böyle bir...
Abi on bir tane yerden reddedildi. Yani ilk bizim e, ilk iki bin on altıda reddedildi bayağı bir yerden. E, işte o yüzden ben e, tekrar kendim yapım, ben mecburen yapımcı oldum. Yani ama bu arada şükran doluyum onlara da iyi ki <laughs> yapmışlar beni yapımcı. Yoksa şu an birinden onay bekliyordum mesela. Hani şu an direkt kanal sahibiyle şey muhatap olup şey diyebiliyorum. Abi bu da kimse karışmasın, yayınlayabilelim diyebiliyorum. O dönem kanal muhatabıyla, kanala muhatap olacak muhtemelen benim patronum, yapımcım olacaktı. Ve gör ne tavizler verecekti. Yani dolayısıyla e, bu anlamda beni çok özgürleştiren bir şey oldu aynı zamanda yapımcı olmak.
Tabii tabii.
Abi bayağı reddeden oldu. Abi farklı nedenlerden. Yani bir tanesi dedi çok sert, e, bir tanesi dedi e, işte şey e, çok komik. Bu arada hepsi güldü. Yani övülerek reddedilme diye bir şey var bizim senaristlikte. Her perşembe imzalamak üzere olduğun, öyle zannettiğin, övülerek reddettiğin, reddedildiğin bir süreç var.
Ben onu hep nezaketen söyleyemediği için hani diye anlarım.
O da olabilir ama gerçekten gülüp kendini halktan çok başka tuttuğu için reddeden de var. Yani ben çok güldüm ama halk bunu anlamaz falan gibi hani kendisini çok daha saçma bir yerde tutan bir kafa da var. Halbuki ilk izleyiciyi kendin kabul edersen ilk izleyici devamını çözmek daha basittir.
Bak sen dedin ki biraz önce şey, benim şaka yaptığım ve bozulan hiç kimse olmadı.
Hiç.
Sana yapıldığında bozulduğun bir şaka oldu mu mesela?
Abi hiç olmadı ya. Ben zaten alınırsam iki yüzlülüğün en alası olmaz.
Ama sen çok kendini idealistsen öyle bir şey olabilir mi? Yani sana hiç mesela ne bileyim bir patavatsızın biri olur ya, hepimize olur mesela.
Abi o şaka değildir ama. O bir şeydir. O mesela komikse yine gülerim.
Peki şaka değil o diye düşün. O yapanın şaka zannettiği.
Oldu abi. Yani o şey, e, o hepimizde olmuştur. O benim akrabalarımda çok oluyordu.
Nasıl?
<laughs> yani, yani ben daha mizah, mizahı profesyonel meslek yapmadan önce bütün benim en güvensiz bütün akrabalarım, en başarısız akrabalarım bana hayat tavsiyesi veriyordu. Uzun uzun öğütler veriyordu. Tam olarak trollüğü ben örneğini, yani o Twitter'da kitap okumadığı halde kitaplarla ahkam kesen, tiyatrodan anlamadığı halde tiyatroyla ilgili ahkam kesen, ahlakla ilgili kendinin bir sürü önüne bakması gerektiği nedenlerle ilgili ahlakla ilgili ahkam kesenin viralini, yani önünü, fragmanını ben akrabalarımla yaşadım. Çoğumuz yaşamışızdır zaten.
Nasıl mesela? Neler, nelere maruz kalıyordun anlatsana, merak ediyorum.
Yani böyle çok travmatik ve illegal şeyler değil de ama e, yani şey, ayrıntıya girersem kırmak da istemiyorum kimseyi. Başarılı olduktan sonra hani şey gibi olmasın bu yani. O çocuğu hatırladınız mı falan gibi bir durum olmasın. Çünkü şu an zaten hepsi beni çok seviyor. Ee, O yüzden şey yani e, daha bil, bilim abi başarı başarı sağlık dışında bütün problemleri çözer abi.
Hmm.
Bütün dramları çözer yani sağlık dışında. Sağlıkla ilgili bu çok bağımsız bir konu ondan.
Mizah yapabilmek için zeka dışında gerekli bir şey var mı?
Abi mizah dışı, mizah için zeka gerektirir ama gerekir ama miz, zeka tek başına şey değildir. Yani ortamdaki en zeki e, adam ya da en komik adam en zeki olandır diye bir şey diyemeyiz. Çok zeki adamlar çok şakacı olmayabilir. E, daha az zeki bir insan e, en komik adam olabilir. Mizah biraz da duygu işidir abi.
Nedir peki o? Ha.
Anlatabiliyor muyum? O zaman yani en iyi fizik şimdi e, fizikte derece alan arkadaşlarım var benim. Ama adamlar yani yanında bileklerini kesersin yani. Bu kadar sıkıcı adamlar <laughs> olamaz yani. Bazılarından söylüyorum. Bazıları çok komik de bazılarından söylüyorum yani. Ama ciddi çok güzel konuşur. Ama mizahla ilgili e, yani böyle tansiyonu yükselir senin. Yani o gelince bir ortam sessizleşir filan. Ama yani zekadan bağımsız. O adam hepimizden zeki. Yani benden net zeki ama tabii ki e, ama benim şey arkadaşlarım var bayağı böyle e, düşük meslek e, düzeyinde çalışan. E, onların hepsinden komik. Yani bunun tek bir mizahın tek bir belirlenen şeyi yok. Hem duygu işidir, hem zeka işidir, hem bir e, varoluş biçimidir. Yani hem bir tavır işidir.
Türkiye'de mizahla uğraşan, yani komik olduğunu düşünen ama aslında hiç komik olmayan insanlar var mı sence?
Bence sayısı çok azaldı. Bu dijitalden sonra çok daha hakkaniyetli.
Senin var mı mesela ya, ya komedyen, mizahçı, adını sormayacağım zaten söylemezsin muhtemelen. Söylesen de.
Abi çok ya. Biz bak eskiden daha çoktu, şimdi azaldı çok. Ee, bu e, eskiden işte e, ona sinir çok öfkeleniyorduk biz. Sadece ben değil, diğer komediyle uğraşan arkadaşlarımız. Yani mesela e, bu e, ara, üç tane adamla arası iyi diye mesela yüz bölüm, iki yüz bölüm program yapıyorlardı mesela.
Ben ya geçen şeyde gördüm.
Ama onlara bu hayatımızın merkezine almıyorduk. Yani üreten adam sadece ürettiğiyle şeydir. Abi bak zaten mizah, özellikle mizah diğer işlere nazaran mesela bir, çok hakkaniyetli bir iş abi. Özellikle dijitalde de bu hakkaniyetli. Sahnede sen e, Türkiye'nin en sevilen adamı ol, dünyanın en sevilen adamı ol. beş dakika konuş, komik değilsen beş dakika sonra sessizlik olur abi.
Hmm.
Ama hiç kimsenin tanımadığı, statüsü olmayan bir çocuk olarak çık, komiksen gülerler abi. Çok hakkaniyetlidir. Yani sahnede zaten bunun olması mümkün değil. Mizahçı diyorsun ya. Ama sahne dışında televizyonda mümkün müdür? Televizyonda mümkündü dijital çıkana kadar.